İsmim Bayram Kalkın, Nakliyeci Sendikası Ankara Bölge Temsilcisiyim. Ee, Türkiye'de şoför arkadaşlarımız, kepçe operatörleri ciddi anlamda sorunlarla karşı karşıya. Güvencesiz, sigortasız ve saatleri bulan çalışma koşullarında e, arkadaşlarımız çalışıyorlar. E, çoğu zaman ailesinden, çocuklarından ayrı uzakta çalışma yürütüyorlar. Ve gerçekten ülkemizde e, güvencesiz çalışma koşullarında e, çalışıyor bu arkadaşlarımız. Bu anlamda Nakliyat Sendikası olarak Türkiye genelinde lojistik firmalarda e, kepçe operatörlerini, tır şoförlerini sendikalı ve örgütlü bir şekilde bir araya getirmeye çalışıyoruz. En son Gebze'de yine tır şoförleriyle beraber bir açıklamamız oldu. Yine e, lojistik firmalarında da sendikamız üye çalışmalarını, üye kampanyalarını devam ettiriyor. E, Milli Yol Partisi de bu anlamda e, Uzel traktör direnişine gelerek bize ciddi anlamda katkı sundular kendileri parti olarak. Biz de bu katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yine tır şoförlerine ve bizim üyelerimize de e, katkılar devam ediyor. Bu anlamda da Genel Başkan'a ve e, Milli Yol Partisi'ne de teşekkür ediyoruz. E, biz sendik olarak tüm e, bu sektörde, taşımacılık sektöründe çalışan herkesin sendikalı olmasını ve Nakliyat Sendikası'na üye olmasını e, istiyoruz, davet ediyoruz. E, teşekkür ederim. Yani kısaca böyle bir açıklama yapmış olalım.
Evet. S- e, sendikamıza ve onların temsil ettikleri şoför kardeşlerimize, lojistik sektörünün esnafına, çünkü bunlar e, bu işin birer parçası, bütünü. Dolayısıyla en son halkanın, e, zincirin halkası şoförler. iki metrekarelik yerde hayatlarını sürdürüyorlar. Yani yolda gördüğünüz, belde gördüğünüz, zaman zaman tırını, kamyonunu sağa çekmiş, uykuda olan o kardeşlerimiz gerçekten zor şartlarda yaşamaktadırlar. Mesai saatleri yok. Yani sekiz saat çalıştıktan sonra eve gitmek gibi bir e, şansları yok. Bazen kar, bazen yağmur, bazen trafik, bazen lastik, bazen arabanın bozulmasıyla bütün mesaileri yirmi dört saate yayılabilmektedir. Yani şoför için mesai diye bir şey söz konusu değil. Ama şoför kardeşim, lojistiğin herhangi bir biriminde çalışan kardeşlerimiz için ne yazık ki ücret aynı oranda söz konusu değil. Yani çoğu kez asgari ücretle bir malı bir yere ulaştırmak için canını bile riske edebilmektedir. Hayatını riske edebilmektedir. Asgari ücretten aldığı için ücreti normalde primler söz konusu ediliyor. Prim alabilmek için de hızlanmak zorunda. Hızlanınca ne yapıyor?
Trafik cezası yiyor. Hızlanınca ne yapıyor? Kaza yapıyor. Hızlanınca ne yapıyor? Hayatını kaybediyor. Şu anda bir milyon iki yüz S R C'li insan karayollarında. Yani bu şu demektir. bir milyon iki yüz kişi sadece ve sadece şoför olarak hizmet ed- ediyor. Nakliye, bir malın bir başka tarafa nakledilmesi. Yani tedarik zincirinin ana unsuru şoförler. Ana unsuru esnaf, yani nakliye esnafı, lojistik esnafı. Dolayısıyla K belgesi dahil, C belgesi dahil bunların yeniden günün şartlarına göre düzenlenmesi gerekir. Bir. İki, şoför esnafının mesai saatlerinin, ur, e, park alanlarının, adam günlerce yol alıyor, yıkanacak bir yer bulamıyor. Gidip de bir otelde bir gece rahat edemiyor. Herhangi bir restoranta gidip gönlünce yemek yiyemiyor. Neden? Aldığı para belli. Biraz daha gecikirse durum vahim. Bir de primli çalışıyorsa mutlak anlamda o malı yerine ulaştırmak zorunda. Ulaştırmak için ne yapıyor? Hız yapıyor. Hız yapınca ne oluyor? Radara yakalanıyor. Kendinden bu sefer para kesiliyor. Şimdi Türkiye'de birçok sektör darda olduğu, zorda olduğu gibi gerçekten lojistik sektörü de nakliye ve şoförler başta olmak üzere zordalar. Mazot yüzde yüz seksen zamlanmış. Mazot yüzde yüz seksen zamlanmış. Aldıkları belgeler yüzde yüz on beş zamlanmış. Yani bu mesleği yapabilmek için. Yetmiyor. Bu sefer işverenlerin bir kısmı, hepsini kastetmiyoruz, sırf şoföre biraz daha az para vermek için kendi ifadeleriyle çaylak şoförler kullanıyorlar. Yani işi daha bilmeyen, daha yeni gözü açılmış usta şoförden feragat ediyor. Hayatını bu işlere adamışlardan feragat ediyor. Tutuyor, çaylak şoförler kullanıyor. İşte devletin, hükümetin, ülke yönetenlerin diğer sektörlerdeki başıboşluğu, vurdum duymazlığı burada da söz konusu. Mesela ulaştırma sektöründe, yani şoförlerin veya nakliyecilerin veya lojistik sektörünün ileri gelenlerinin kendilerini ifade edebileceği bir alanları yok. Bir alanları yok. Ulaştırma Bakanlığı'yla, ilgili bakanlıkla ilgili aralarında diyalog kuracak herhangi bir araçları yok, yolları yok. Düşünebiliyor musunuz? Onun için gerçekten emekçilerin en dibinde bulunan şoförlerin hak ve hukuklarının yeniden evrensel, insani ve çalışma değerlerine uygun, Avrupa standartlarına uygun hale getirilmesi gerekir.
Olmazsa ne olur? Şimdi tedarik zincirinin demin ifade ettik. Temel taşı kim? Şoförler. Şoförlerin çalıştığı alan nere? Nakliye, lojistik. Bunlar eğer doğru zemine oturmazsa yarın bir gün marketlerde, benzeri yerlerde veya herhangi bir afette veya herhangi bir hastalıkta o zincir kırıldığı anda birçok insan mağdur olur. Birçok insan mağdur olur ve Türkiye çok zora girer. Onun için şoförlerin kıymetini bilmek lazım. Şoförlere hak ettikleri ücreti vermek gerekir. S K K'lar, S K K'larını yani sigortalarını asgari ücretten değil primi de katarak total ne alıyorlarsa onun üzerinden göstermek onların temel hakkıdır. Onun için de ben bu anlamda mutlaka yeniden uluslararası standartlara uygun, yol, mal ve insan taşımacılığına uygun standartlara şoförlerin de lojistik sektöründe, nakliye sektöründe ulaşması onların temel hakkıdır. Bir boşluk var. Bir vurdum duymazlık var. Bunun sonlanması lazım. Sendikamız da bu konuda mutlaka çalışmalar yapacaktır. Kendilerinin bu anlamda yapacağı bütün çalışmalara yürekten arkadaşlarımızla birlikte destek sunacağımızın bilinmesini isteriz. Biz nerede bir haksızlık varsa, nerede bir vurdum duymazlık varsa, nerede bir keyfilik varsa onun karşısında olacağız. Doğruyu da yükseltmek, ona da çarenin de ne olduğunu göstermek anlamında yeni bir siyasete dil ve vizyon getirmek istiyoruz. Sadece eleştiren değil, sadece bu kötüdür diyen değil, iyi de ortaya koyan. Allah'ın izniyle bu kadrolar onu da yapacak ve sendikamızın temsil ettiği bütün şoförlere, bütün emekçilere hak ve hukukunun ve insanca yaşam şartlarının kavuştuğu bir gelecek inşallah birlikte inşa ederiz ve yanınızda olduğunuzu bilmenizi isteriz. Saygılar sunarım, teşekkür ederiz. Sorusu olan varsa buyursun. Bir cümlede Ukrayna ile ilgili söyleyeyim, özür dileyerek başında söyleyecektim. Direkt konuya girdik. Gerçekten, gerçekten dünya şu anda kapkara bir süreç yaşıyor. Ve utanç duymalıdır. Dünyayı yönetenler, gücü elinde tutanlar utanmalıdırlar. Sovyet Rusya'nın yeniden dirilişini kendi sıcak evlerinde seyreden bütün insanlar utanmalıdır. Ukrayna'yı ve sivilleri, çocukları vuran zalim Putin'i sadece televizyonda, internet üzerinden seyredenler utanç duymalıdır. Adı NATO olmuş, silahlı müttefik olmuş ama hiçbir Fonksiyonu olmayan, zalim karşısında mazluma sahip çıkmayanlar utanmalıdırlar. Sarı öküz Kırım'dı. Kırım'ı aldıklarında Sovyet Rusya, Rusya demiyorum, dikkat edin. Şu an Rusya'dan bahsetmiyoruz. Adam açık ve aleni Sovyet Rusya olma yolunda ilerliyor. İmparatorluk hayali kurmuş bir Putin ve onu seyreden bir dünya. Buna razı değiliz. Bizim yöneteceğimiz bir Türkiye'de ne olursa olsun hiçbir zaman rızalık göstermeyiz. Kafamızda tutup Avrupa ne yapacak diye beklemeyiz. Elimizde ne gelirse onu yaparız. Kırım'ı kaybederken sessizdiniz. Kırım'ı ilhak ederken Ruslar hiç gıkınız çıkmadı. Sıra yavaş yavaş diğer öküzlere geldi. Kurtlar yiyor. Kurtlar değil, ayılar yiyor. Ayılar. İşte o ayılara artık sizin düzeninizi bozacağız diyen Allah'ın izniyle yeniden bir dünya düzenini, insani temelde bir dünya düzenini özleyen bizler inşallah o sesleri yüreğimizde duyuyoruz. O ölüm, ölen çocukların analarının ağıtlarını yüreğimizde duyuyoruz. İster Ukraynalı olsun, ister Filistinli olsun. Zalimlerin kurşunlarıyla ve öfkeleriyle ölen bütün insanlar kardeşimizdir. Bu savaş, kirli savaşlara dünya ne yazık ki seyirci kal- kalıyor. Başta Amerika olmak üzere, başta Avrupa olmak üzere. Onlar menfaatçidir. Onlar Rusya'nın ayrı birer türevleridir. Onun için mazlumlar, mazlumların medeniyetini kuran bu kadrolar geçmişte olduğu gibi bugün de inşallah yarın da o mazlumlara umut olacaklardır. Buradan kınıyorum Putin'i ve Putin türevli bütün zalimleri. Teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Başkan, e, sizi ziyarete gelen e, nakliyeci arkadaşları da ilgilendiren bir husus, e, bahsettiğiniz savaşın e, şu an e, başlamış olması. E, ya bir anda benzin ve mazot fiyatları da fırladı. E, bu cihetten ilgilendirdiği gibi e, Türkiye'nin dış ticareti açısından da ilgilendiriyor. Çünkü nakliyeci arkadaşlar orada da e, çünkü malumunuz Rusya, Ukrayna ya da bölgedeki diğer ülkelere e, ağırlıklı olarak meyve sebze e, ihracatı var Türkiye'nin. E, bu anlamda da e, bölgeye ticaret devam etse hayati tehlikeler söz konusu.
Evet.
E, işte mazot fiyatları çok fazla yükseldi. Daha nereye yükseleceğini bilmiyoruz. E,
Türkiye yüz elli milyar, geçen seneki ihracatının elli beş milyarını karayoluyla, yani şoförler vasıtasıyla yapmış. Bak iyi dinleyin.
şimdi bu düşeceği gibi devam etse dahi hayati tehlike söz konusu. Mazot fiyatlarının yükseleceği.
Evet, garip olan ne biliyor musunuz? Bir gecede on bir buçuk lira zam yapıyorsunuz. Dün şehirlere varın, petrollerin önüne. Allah aşkına ya. O neydi öyle ya? Utanç tabloları bunlar. yirmi senelik hükümet, hükümet edenlerin aslında o resim bitişin işareti. Üzülerek ifade ediyorum.
Yani şu ülkenin geldiği hale bak. Yarın bir gün e, yani gece yarısı gelen zamlar bir buçuk bir buçuk yüzde yüz seksen bir yıl içerisinde Türkiye zam, akaryakıta zam yapmış. Şimdi Ukrayna'da yaşanan hadiseler gerçekten elbette ki işte karayoluyla e, e, ihracat yapan Türkiye'yi etkiliyor. Gemi, yani deniz yoluyla yapılan da etkiliyor. Hava yoluyla yapılanlar da etkiliyor. Önemli olan şu. Dünyada kapkara ve kirli bir düzen var. Vahşi bir düzen var. Gücü gücü yetene bir düzen var. Bu düzeni eğer mazlumlar sesini yükseltip güç olamazlarsa zalimlerin düzeni devam eder. Onun için umutluyuz. Allah'ın izniyle umudumuz var. Mazlumların da ahları o zalimleri yenecek. Çünkü görüyorsunuz, Biden basın toplantısı yapıyor gece yarısı. Gülümseyerek çocuklar Ukrayna'da ölürken kadınlar, erkekler, aileler kafasını sokacakları bir uğrak yeri, bir sığınak yeri ararken veya yollara düşmüş binlerce, milyonlarca Ukraynalı dururken gülümseyerek nasıl ekonomik tedbirler alacaklarını, nasıl efendime Rusya'nın ekonomisini çökerteceklerini, bunlara nasıl ambargo koyacaklarını anlatıyorlar. Masal anlatıyorlar, masal. Masal anlatıyor bir zalim bir zalime ama biz mazlumlar onların farkındayız. Oyunlarını bozacağız Allah'ın izniyle. Buna inanıyorum. Eğer bozamazsak yazıklar olur. Ülke, bizim ülkeye değil, dünyaya yazık olur. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sayın Genel Başkan, bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi e, malumunuz olduğu üzere çiftçilere mazot desteği falan e, yapılıyor belli ölçüde, yani yeterli olmasa da ya da hep gündemde. E, nakliye esnafına ulaştırmada çalışan e, araçlar da onların tarlaları, ekmeklerini oradan kazanıyorlar. E, ve mazot fiyatlarının nereye kadar yükseleceği ne yazık ki belli bilinmiyor.
Öyle değil mi?
E, buna benzer bir mazot desteğine benzer bir şey onlar için de düşünülebilir mi?
Belirsizlik.
Öneriniz olur mu efendim?
Ben sadece çiftçilere değil, gerçekten hayatlarını ve geleceklerini, çoluk çocukların rızıklarını bu yolla edinenlere mutlaka destek ve sübvanse edilmesi gerektiğine inanıyorum. Çiftçiler zaten geç, geçen söyledim. Ekip ekmemek, tarlasını tarlasını ekip ekmemek konusunda şu an endişe duyuyorlar, şüphe içerisindeler. Kararsızlar. Türkiye bu hale gelmemeliydi. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Buyurun.